Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir? Yön yeniden aşağı mı döndü veya korkulacak bir şey yok mu? Gibi sorularınızın cevabını bu videoda gidermeye çalışacağım arkadaşlar diyerekten hemen videoya başlamak istiyorum. Öncelikle şunu ifade etmek istiyorum ki RSI'da ve gerçekten durum olarak da kritik bir seviyede olduğumuzu söyleyebilirim. Neden RSI'da kritik bir seviyedeyiz? Bakın arkadaşlar, burada bir yükselen trend çizmiştik. Bu yükselen trendi yeniden burada kırdı. Hatta burada da tekrardan buraya geldi. Ve aynı zamanda geldiği lokasyon RSI 50 değerine de denk gelmekte. Yani Bitcoin'in saat 15'teki mumu çok önemli olacaktır. Çünkü bu mum arkadaşlar RSI biliyorsunuz ki mum kapanışlarına göre değer alan bir göstergedir. Yani RSI'da örnek vermek istiyorum. Bitcoin'de eğer ki 37.500 desteğini kaybedersek maalesef şurada RSI 50'yi de aşağı yönlü kırmış olacağız arkadaşlar. Peki bunu kırsak da bir sorun var mı? Yani genel olarak tabloda bir sorun var mı derseniz bence yok arkadaşlar. Bunu da şöyle özetlemek istiyorum. Yani biz yeni bir şey oluşturduk. Bakın burada yeni bir tepe oluşturduk. Bu gayet güzel. Yani bu tepenin yeni bir düzeltmesi gelebilir. Hatta bu düzeltmenin boyutu nereye kadar gidebilir derseniz hemen şuradan Fibonacci'den bakacağım. Fibonacci'den 36.534 veya 35.500 seviyesi olarak gözüküyor. Yani şu aralığa kadar gevşese bile Bitcoin şu aralığa kadar gevşese bile bir sorun olduğunu düşünmüyorum açıkçası arkadaşlar. Peki hatta bunu Trendline'dan sizlere göstermek istiyorum. Diğer dün oluşturduğumuz. Hatta bu Trendline'ı da arkadaşlar Twitter üzerinden paylaşmıştık. Beni Twitter'dan takip ederseniz son dakika haberlerini atıyorum. Yani kırılım geldi mi gelmedi mi gibi soruları orada cevaplıyorum. Hiç merak etmeyin, yine bir güncelleme atacağım. Peki burada son durum nedir? Yukarıya yönlü olarak kırılımı gerçekleştirdik ve daha sonrasında yeniden buraya gelebilir arkadaşlar. Dediğim gibi bu lokasyonu kaybetmediğimiz sürece hiçbir sorun yok. Yani mesela örnek veriyorum, şu an burası 35.800 bandına denk gelmekte. Buraya dahi gelse bile bir sorun yok. Yükselen trendi bozmuş olmayacağız. Veya bir sonraki zaman dilimi 35.200 civarı falan olarak gözükmekte. Söylemek istediğim şu, Bitcoin'in 35.000 altında kapatma yapmadığı sürece yeniden şu düşen trendin içerisine girmez. Yani burada 35.000 altında mum kapatırsa maalesef ki arkadaşlar burada bir düşen trendin içerisine yeniden girip şu hareketleri tekrarlayabilir. Yani bu hareketleri tekrarlayabilir ama 35.000 altında mum kapatmadığı sürece dediğim gibi yükseliş senaryosu bozulmaz. Hatta deriz ki zaten saatlikte arkadaşlar bakın bir yükselen tepe oluşturduk. Yeni bir yükselen dip oluşturup yeni bir şekilde böyle yükselen tepe yükselen dip oluşturup atağımızı devam ettireceğimizi söyleyebiliriz. Yani burada bu lokasyona gelse bile, hatta bu lokasyona geldiğinde bir tobo formasyonu oluşacak. Onu da hemen çizeyim. Daha kolay gözümüzde canlandıralım.
Çizdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada ters omuz baş omuz var. Burada tobo formasyonu oluşmuş olacaktır. Yani bu lokasyona gelse bile dediğim gibi düşüşü hala teyit etmiş olmayız. 35.000 altında mum kapatmadığımız sürece hala yükseliş trendindeyiz. Saatlikte güzel bir şekilde mumumuzu kapattık. Yeniden hedefimize doğru ilerleyebiliriz. Hatta bunun neckline'ını doğru çizeyim. Burada nizami olmadı. Yani tobo formasyonu tam nizami olmadı ama kırmamız gereken nokta belli zaten. Yani şurada şu lokasyonun üstünde neckline çizgisi bu olacaktır. Yani ters omuz baş omuz formasyonunun neckline'ı burası olacaktır. Buraya geldiği takdirde şu alanı kırması gerekecektir. Burayı kırdığı takdirde ise tobo formasyonu çalışıp buradan da emin adımlarla hedeflerimize doğru ilerleyeceğimizi düşünüyorum. Yani ben şu an için dediğim gibi pozitif duruyorum. Yani şu an için arkadaşlar yeni bir yüksek tepe oluşturduk. Bunun düzeltmesini yapıp yukarıya yönlü atak yapmamız normaldir. Hatta burada şunu da ifade edebilirim. Mesela örnek vermek gerekirse şurada bir bayrak formasyonu da açabilir. Yani burada ne yapabilir arkadaşlar? Şöyle aşağı yönlü flama oluşturabilir. Yani bunu saatlikte daha net göreceğiz. Mesela saatlikte bakın, evet. Saatlikte çok daha net görüyoruz. Yani burada aşağı yönlü bir flama oluşturabilir. Şöyle bir flama oluşturduktan sonra hemen şunu kopyalayalım. Böyle bir flama oluşturduktan sonra şu kırılımla beraber de yukarıya atak yapabilir. Yani dediğim gibi şu anda bir sorun gözükmüyor. Tabloya baktığımız zaman, grafiğe baktığımız zaman hiçbir sorun görmüyorum ben açıkçası. Hatta dediğim gibi burada yükselen tepe oluşturmamız gayet sevindirici. 35.000 altında mum kapatmadığımız sürece sorun yok. Hemen bir toparlayalım isterseniz. Şuradan yeniden açacağım. Burada arkadaşlar 37.500'ü kırdık. Üstünde mum kapattık. Daha sonrasında yeniden test ettik ve burada kalmayı başarırsak hatta hiçbir sorun olmayacak. Ama 37.500'ü kaybettiğimiz takdirde 35.000'e kadar gerileyebiliriz. 35.000'i kaybetmediğimiz takdirde yine bir sorun yok. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani buraya kadar gelse bile telaş edilebilecek bir şey yok. Burası düzgün bir düzeltme seviyesi olarak sayılabilir. Hatta buradan diyebilirsiniz fincanın kulbunu yaptı bile diyebilirsiniz. Bakın burada fincan kulp olarak da nitelendirebilen insanlar olabilir burada, değil mi? Direkt olarak fincan kulp olarak nitelendirebiliriz. Yani demek istediğim burada kırılımla beraberse tobo formasyonunun kırılımıyla beraber o da yaklaşık olarak 40.000 civarına denk gelmekteydi. Onu da 4 saatlik MA50'den bakalım isterseniz. 4 saatlik MA50 nereden geçiyor? O da Ribbon'dan baktığımız zaman arkadaşlar kırılımın 40.300 civarında olduğunu görüyoruz. Yani kafadan 40.000 üstü bir kapatma da gerektiğini söyleyebiliriz burada. Yani bir 40.000 üstü kapatma gerçekten bizi rahatlatır. Veya da burada oluşacak olan bir düşen trend oluşursa onun kırılımıyla beraber tekrardan ben size haber veririm arkadaşlar. Dediğim gibi ben şu anda piyasa adına pozitifim ta ki 35.000 altında 4 saatlik mum kapatana kadar. Yani 4 saatlik mum kapatmadığımız sürece bir sorun yok. Hacime baktığımız zaman arkadaşlar hacim maalesef biraz yetersiz. Dediğim gibi bir kırılım meydana gelecektir. O kırılımla beraber yeterli hacmi alabiliriz. Mesela nasıl gelebilir? O tam trendline'ı denediğinde insanlar burada arkadaşlar alım yapabilir. Veya da şuradaki bayrak formasyonunun kırılımıyla beraber hacim gelecektir diye düşünüyorum. Zaten gördüğünüz gibi dün de Twitter'da paylaşmıştım. İyi haberler de ard arda gelir arkadaşlar. Yani bunu unutmayın. Bir piyasa çökerken de kötü haberleri verirler. Çünkü insanlar hep bir neden ararlar arkadaşlar. Yani bunun bir nedeni olmalı. Bu yükselişin bir nedeni olmalı. Bu düşüşün bir nedeni olmalı gibi Kendilerine bir neden bulmak isterler. Bu yüzden de dediğim gibi bu haberler ard arda gelir. Bollinger Bandı'na baktığımız zaman arkadaşlar burada 36.800 bandını bize göstermekte. Alt band ise 33.500 olarak gözüküyor. Burada destek olarak nitelendirebiliriz. Bu da yani belki tutabilir arkadaşlar. Dediğim gibi ben ama 37.500 altına mum kapatırsak 35.000'e doğru ilerleme ihtimalimizin olduğunu düşünüyorum. Peki sevindirici bir haber var arkadaşlar. Bakın burada ilk defa bayağıdır yeşil yukarıya doğru kesmiyordu. Yeniden yeşil yukarıya doğru kesti. Buranın da biraz daha kalınlığının azalmasıyla birlikte yeniden bir yükseliş trendi oluşturabiliriz. Ichimoku bulutu kalınlığının azalmasıyla kırılımı da kolaylaşacaktır diye düşünüyorum. Peki son olarak da MACD'ye bakmak istiyorum arkadaşlar. MACD ne diyor bize? Hemen MACD'yi açalım şuradan. MACD'de son durum nedir bakalım. MACD'de de şurada gördüğünüz gibi anlamlı barlar yakmaya başlamışız. Biraz hareketin momentumu düşmüş. Yani buradaki yeşillerin momentumu düşmesine rağmen en azından bir hacimsizlik yok. Yani diğer görüyorsunuz şurada mesela. Şurada bir artış oluyordu. Hacimsiz şekilde yeşiller yakıyorduk. Şu an hacimli şekilde yeşiller yakmamız bizim için negatif uyumsuzluk olmaması gayet güzel. Ben dediğim gibi arkadaşlar şu an genel olarak yani 35.000'e kadar gevşese bile yeniden yönün yukarıya olduğunu düşünüyorum. Oraya gevşediğinde de arkadaşlar hatta güzel bir alım fırsatı oluşacaktır diye düşünüyorum. Benim kendi görüşüm bu şekilde. Fakat 35.000'in altında mum kapatırsa ise arkadaşlar stop olunmalı. Çünkü orada olağan dışı bir hareket olduğunu görebiliriz. Çünkü o yükseliş trendini kırmış anlamına geleceğiz. O yüzden de 35.000 altında mum kapattığımız takdirde o pozisyon kapatılmalı diyebiliriz. Yani şu an için dediğim gibi korkulacak bir şey yok. Eğer ki analiz videolarının devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.